Bu videomda Brookhaven'da yeni gelen inanılmaz güncellemeyi inceliyoruz. Uzun zaman sonra gördüğüm en garip güncelleme bu olabilir. Yeni evcil hayvanlar sonunda oyunumuza eklendi. Ayrıca bunun da kalmıyor. Çok efsane garip garip şeyler de eklendi. Bu videoda bir havada uçma taktiği bile buldum. Siz düşünün yani. Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir ve arkadaşlar yine Brookhaven'da çok güzel bir güncelleme geldi. Şu an niye uçuyorsun diye soracak olabilirsiniz. Hepsinin cevabını birazdan vereceğim ve yanımda Küçük Emir var. Ama aslında yanımda değil. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben buradayım ve Küçük Emir burada aşağıda. Küçük Emir hoş geldin.
Merhaba, neredesin sen? Göremiyorum seni.
Küçük Emir yukarı bak, yukarıdayım işte, yukarıdayım.
Yoksun ya, hiçbir yerde yoksun, yoksun.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Küçük Emir şu anda beni göremiyor. Şu anda gökyüzünde bir tane sandalyede oturuyorum çünkü.
Aa, neredesin? Ah, buradasın, gördüm seni.
Sonunda gördü arkadaşlar. O zaman Küçük Emir ben şöyle bir atlıyorum arkadaşlar. Buraya nasıl çıktığımı, bu olayın nasıl olduğunu, her şeyi anlatacağım bu videoda sizlere. Gerçekten çok garip bir güncelleme geldi ve bu güncellemede yapabileceğimiz şeyler sınırsız. Brookhaven'a evcil hayvan güncellemesi ve eşya güncellemesi geldi arkadaşlar. Artık arkadaşlar eşyaları çok daha özel bir şekilde kullanabileceğiz. Manyak şeyler yapabileceğiz. Çok güzel yapılar yapabileceğiz ve de arkadaşlar Küçük Emir de hayvanları çok sever arkadaşlar. Şimdi o zaman videoya başlayalım ama Küçük Emir tabii ki sizlere bir duyuru yapacak.
Arkadaşlar yine bu videoda bedava Robux veriyoruz. Robux istiyorsanız şu anda kanala abone olun, videoya beğeni atın ve yorumlara Roblox isminizi yazın.
İşte bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar boş bir araziye gitmemiz lazım. Şu anda gördüğünüz gibi kurye motorumu aldım ve Küçük Emir'i boş bir yere götüreceğim. Çünkü bu videoda propslarla, şu propslarla alakalı bir sürü şey yapacağız. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu bir props güncellemesi. Gördüğünüz gibi burada evcil hayvanlar falan var. Bu evcil hayvanların hepsine bakacağız arkadaşlar. Ve bu bir dediğim gibi props eşya güncellemesi, mobilya güncellemesi. Şimdi o zaman evcil hayvanlarla başlayalım mı Küçük Emir?
Hadi başlayalım, ben hayvanları çok severim.
Vallahi ben de çok severim arkadaşlar. Şimdi o zaman bir bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi burada yeni bir kategorimiz var. Bakın burada gördüğünüz gibi ve yanlarında bunların kedi işareti var. Gördüğünüz gibi buraya yeni evcil hayvanlarımız eklendi. Brookhaven'da arkadaşlar yıllardır evcil hayvanların gelmesini hayalini kuruyorduk. Bu evcil hayvanlar hakkında 100 tane video çekmişimdir yani. Ve eklendi arkadaşlar. Bakın Küçük Emir'in yanında şu anda bir tane köpek çağırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Küçük Emir. Küçük Emir ve köpeği arkadaşlar. Bakın ne kadar tatlı gözüküyorlar. Çok iyi ya. Harbiden güzel bir güncelleme arkadaşlar. Bu şekilde böyle köpek yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi köpek çağırabiliyorsunuz. Şimdi bir kediden başlayalım. Küçük Emir'in yanına şöyle bir tane kedi koyuyorum arkadaşlar. Bakın bu kedi gördüğünüz gibi biraz daha küçük. Küçük Emir'den bile küçük yani. O kadar küçük. Köpekle yan yana baktığımızda bayağı küçük arkadaşlar bu kedi. Gördüğünüz gibi Küçük Emir şu anda kedinin kafasını seviyor. <laughs> Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Onun dışında bakın bu şekilde böyle bir tane gri bir kedi var. Bunun böyle kuyruğu arkadaşlar daha uzun, böyle ayakta duruyor arkadaşlar bu kedimiz de. Bu da böyle bir kedi. Sonra böyle bir kedimiz var. Bu kedi arkadaşlar gördüğünüz gibi yere uzanıyor.
Sonra bir tane böyle var. Yan yana böyle koyalım arkadaşlar birkaç tanesini, bakalım birlikte. Bunları da koyalım. Bakın şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde böyle uyuyan bir kedi var arkadaşlar. Onun yanında aynı uyuyan kedi arkadaşlar yine ama bu sefer kafeste. Sonra uyuyan kediler bir tane daha, bu da böyle arkadaşlar uyuyan kedinin yatağı gibi bir şey. Böyle bir koltuk falan yapmış kendine. Uyuyan kedi arkadaşlar kendine böyle bir yatak yapmış. Sonra devam edelim arkadaşlar, yanına koymaya devam ediyorum. Bakın böyle çok minik yavru kediler var. Aşırı küçükler bu arada. Bakın arkadaşlar yavru kediler. Bakın beyaz yavru kedimiz bu böyle oturuyor. Onun dışında siyahımız, siyah olan böyle hafif ayakta. Kahverengi olanımız da yatıyor arkadaşlar ve kedilerin suratları çok tatlı değil mi küçük Emir ya? Çok güzel gözüküyorlar. Çok tatlı duruyorlar.
Evet ya, şunlara bak, keşke benim de böyle kedilerim olsa.
Arkadaşlar sizin kediniz veya köpeğiniz var mı? Şu anda yorumlarınızı acayip merak ettim. Kedisi veya köpeği olan varsa ismini yazsın bakalım arkadaşlar. Herkes hayvanının ismini yazsın. Çok garip isimler çıkabilir küçük Emir, biliyor musun?
Evet, benim eskiden bir kedim vardı, adı ise Ponçik'ti.
Ponçik mi küçük Emir? Kedinin ismini niye Ponçik koyuyorsun? O kadar mı tatlıydı?
Evet, çok küçük ve tatlıydı. Tıpkı şuna benziyordu, bak buna buna.
O zaman arkadaşlar bunların yanında hemen şöyle birkaç tane daha koyalım. Bakın böyle birkaç tane daha yavru kedimiz var. Burada da köpeğimiz var. Şu ikisine de bakalım. Bakın gördüğünüz gibi yine yavru kedilerimiz şöyle arkadaşlar. Kahverengi kedimiz böyle bayağı tatlı, çok şirin bir şekilde uyuyor. Sonra burada yine bir tane kahverengi kedimiz var ve bu da kafeste. Şimdi arkadaşlar en son bunu koymuştuk. Sonra köpeğimiz var. Köpeği zaten gördüğünüz gibi küçük Emir koydu. Burada köpeğimiz duruyor arkadaşlar. Köpek de bu şekilde. Bu köpeğin tabii ki kardeşleri, arkadaşları da var. Bakın küçük Emir'in yanında bir tane daha koyuyorum. Şöyle bunları da koyalım. Bunlar da diğer köpeklerimiz arkadaşlar. 3 tane böyle köpeğimiz var. Birisi bu şekilde oturuyor. Bakın küçük Emir yine kafasını seviyor köpeği. Bu şekilde arkadaşlar çok güzel şeyler yapabiliriz bu arada. Ben bu evcil hayvan güncellemesini acayip sevdim. Yani Brookhaven'da ben sürekli bunu kullanırım. Bakın bu şekilde beyaz bir köpek, sonra böyle bir tane şey bir köpek, sarı bir köpek. Ama arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Bunların renginin hiçbir önemi yok arkadaşlar. Çünkü bu güncellemede renk de değiştirebiliyoruz. Bakın şu şekilde mavi yapıyorum gördüğünüz gibi ve burada köpeğimiz mavi oldu. Sonra böyle kırmızı yapıyorum, kırmızı oldu. Beyaz yapıyorum, beyaz oldu. Yani bu arkadaşlar sadece bu köpeğe özel değil, bütün hepsinde yapabiliyoruz. Birazdan daha detaylı bakacağız arkadaşlar. Bakın mesela küçük Emir kediyi kırmızı yaptı gördüğünüz gibi. Birazdan daha detaylı bakacağız ama her şeyin rengini değiştirebiliyoruz. Mesela bakın şu kulübeye koyalım. Bakın bu şekilde bir kulübe arkadaşlar. Sonra bunu mavi yapıyorum. Gördüğünüz gibi köpek mavi oldu gördüğünüz gibi. Sonra kırmızı yapıyorum. Köpek kırmızı oluyor bakın bu şekilde. Acayip iyi bir olay ve arkadaşlar bu olay bu hayvanlara özel değil. Evcil hayvanlara özel değil. Mesela buradan arkadaşlar şunu alıyorum, tamam, bakın bunu buraya koydum. Bu beyaz şeyi koydum. Sonra geliyorum buradan bunu mavi yapıyorum. Bakın hop mavi oldu mesela. Sonra bakın arkadaşlar buraya bu silahı koyuyorum, tamam mı? Buna binerim hatta arkadaşlar. Şöyle bakın bunu kırmızı yapıyorum. Hop kırmızı oldu. Küçük Emir nasıl oldu baksana. Hop gel saldıracağım sana. Bam bam.
Bana vurma, bana vurma, ben kaçıyorum.
Kaçamazsın küçük Emir. Arkadaşlar benim de nişanım çok kötü. Vuramıyorum küçük Emir'i ya. Küçük Emir çok hızlısın.
<laughs> Çok hızlıyımdır ben, çok hızlıyım, süper kahramanım ben.
Bakın arkadaşlar mavi yaptım, böyle pembe yaptım, böyle yeşil yaptım. Yani istediğimi yapabiliyorum arkadaşlar. Bu şekilde sadece bunlara özel değil dediğim gibi. Yani şunun rengini bile değiştirebiliyorum.
Bakın mesela bunu da mavi yaptım arkadaşlar. Her şey değişebiliyor. Bakın kalpli balonlar var. Kalpli balonlar arkadaşlar mesela şöyle beyaz yapalım. Gördüğünüz gibi beyaz oldu kalpli balonlar. Yani istediğiniz her şeyin rengini değiştirebilirsiniz. Atları bile değiştirebiliyoruz muhtemelen. Şöyle bakalım, atı beyaz yapalım mesela, oldu. Bakın mavi at. Alın size mavi at abicim. Küçük Emir böyle bir şey gördün mü daha önce?
Abi benim otum tam bak, benim de karakterim mavi.
Aynen, o at senin olsun. Bu şekilde arkadaşlar artık her şeyin rengini değiştirebiliyoruz. Şimdi şunları kaldıralım böyle. Hayvanlardan devam edelim. Dediğim gibi bu olay sadece bu eşyalara özel değil. Bütün eşyalarda olabiliyor. Ve arkadaşlar bu güncelleme bu eşyalarla sınırlı da değil. Başka şeyler de var. Şimdi bakmaya devam edelim. En son arkadaşlar bunlara bakmıştık. Şöyle köpekler, bakın şu üçüne bakmıştık. Sonra burada uyuyan bir köpeğimiz var. Yanında şöyle kafesteki köpek. Sonra bir tane de kulübe. Şunu kaldıralım. Bakın arkadaşlar kulübedeki köpek, uyuyan köpek ve bu şekilde kafeste uyuyan köpek. Bunlar da çok güzel köpeklerimiz. Bu evcil hayvanları arkadaş yapabiliriz. Böyle yan yana koyup bunlarla çok tatlı şeyler yapabiliriz. Bunlar keşke hareket etseydi bu arada. Bunlar hareket etse de çok mutlu olurdum ama süs olmaları da bence çok güzel yani. Brookhaven'da bir eve girdiğinizde düşünsenize şunlar var böyle etrafta arkadaşlar. Gidiyorsunuz bunların kafasını seviyorsunuz. Bu şekilde bence acayip güzel bir şey. Şunları güzelliğine, şirinliğine bir bakar mısınız abicim? Gerçekten inanılmaz bir güncelleme. Sonra burada arkadaşlar 2-3 tane daha var. Bakın bu şekilde yavru köpeklerimiz ve yavru yine kulübedeki köpeğimiz. Bakın yavru köpeklerimiz çok küçük arkadaşlar. Küçük Emir'den bile küçük. Küçük Emir sen bu kadar miniksin. Bunlar senden bile küçük ya.
Ben büyüğümdür, ben büyüğümdür. Onlar küçük. <laughs>
Bak ya ben büyüğüm diyor. Küçük Emir'in neresi büyük arkadaşlar? Minicik çocuk, şunun tipe baksana, küçücük boyu var ya.
Düzgün konuş benimle be.
Duydun mu ya? Arkadaşlar duymaz diye düşünmüştüm. Neyse şimdi şunlara bir bakalım. Bunlar yine yavrular arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunlar da böyle yine uyuyan tatlı kahverengi köpekler. Sonra burada arkadaşlar yemlerimiz var. Bakın bu şekilde balık, et, kemik, bunların hepsini koyalım. Bunlar arkadaşlar köpeklerimiz için, evcil hayvanlarımız için malzemeler. Bunları göstereceğim ve papağan da var arkadaşlar. Bakın papağanı da koyalım şöyle. Bakın papağanlarımız bu şekilde, böyle bir tane mavi bir papağanımız var arkadaşlar. Bu şekilde sonra bir tane de kırmızı bir papağanımız var. Yani Brookhaven'a papağan da eklenmiş oldu. Çok güzel gerçekten. Sonra burada garip bir alet var. Bu balık için mi? Yok, balık için olamaz bu. Papağan için mi? Hamster için mi? Köpek için mi? Kedi için mi? Hiçbir fikrim yok ama garip bir alet var. Sonra burada kedi kumu var arkadaşlar. Bakın burada kediler için bir tane kum var. Sonra burada köpekler için kemik ve et var. Burada sonra kediler için balık var arkadaşlar. Burada da garip bir oyuncak var. Yine kediler için bence. Bakın bu şekilde. Bunlar böyleydi. Yani Küçük Emir, ben bu kısmı, bu evcil hayvan kısmını çok beğendim. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, benim hayvanları ne kadar sevdiğimi bilirsin zaten. Baksana çok tatlılar.
Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar bir tane ev çağırdım. Bu evi birazcık süsleyeceğim hayvanlarla. Bakın şöyle, bakın bu evi buraya geldim. Şuraya bir tane kulübe koyalım. Sonra yanına şöyle bir tane de pembe kulübe koyalım. Ondan sonra kapının kenarına şöyle bir tane köpek koyacağım arkadaşlar. Bunun da rengi ne olsun? Şöyle yeşil bir köpek olsun. Yeşil olsun, aynen, farklılık olsun. Sonra köpeğin yanına arkadaşlar bir tane daha köpek koyuyorum. Bu köpeğin rengi de şöyle kırmızı olmasın. Bu sefer beyaz olsun arkadaşlar. Yok, beyaz olmasın. Siyah olsun. Siyah siyah. Oo, böyle gözükmüyor. Bu ne arkadaşlar? Neyse komik oldu. Çok komik oldu. Küçük Emir şunun tipe bak.
Bir şey diyeceğim, acil eve İçine gel, masana kimler kapmış şuna bak.
Aa, küçük Emir masaya köpek koymuş. Ne güzel olmuş. Baksanıza arkadaşlar, buraya da koymuş yanlışlıkla bir tane. Bakın her tarafa köpek koyabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde.
<laughs>
Gerçekten çok güzel ya. Alın arkadaşlar, içeriye bir tane de papağan koyalım şöyle. Burada bakın burası boş kalmış. Buraya bir tane de papağan koyalım. Abi çok iyi gerçekten.
Evi gerçekten çok güzel gösteriyor.
Evet, şöyle köpeklerin önüne yemek de koyalım arkadaşlar. Aç kalmasınlar. Sonra buraya bir tane kedi kumu koyalım. Bir tane de kedimiz olsun. Bakın buraya böyle bir tane kedi koyuyorum. Bunu da turuncu yapacağım arkadaşlar. Şöyle turuncu bir kedimiz olsun. Buraya da turuncu bir kedi yaptı gördüğünüz gibi. Yani bu şekil bu evcil hayvanlar arkadaşlar. Şimdi çok garip bir olay var. Videonun başında biliyorsunuz beni uçarken görmüşsünüz. Nasıl uçtun diye soracak olursanız onu göstereceğim şimdi size. Bakın arkadaşlar, fark ettiyseniz burada bakın bu tuşa bastığımızda, şu tuşa bastığımızda buradaki her şey, koyduğumuz her şey siliniyor. Bakın koyduklarımızın hepsi gitti şu anda. Ve burada bir tuş daha var. Şimdi bu tuş ne işe yarıyor arkadaşlar göstereyim. Bu tuşa bastığımızda bakın normalde geliyorum ve buraya bir sandalye koyuyorum. Şöyle şuraya koyalım. Bir sandalye koydum. Bu sandalyenin üstüne bir daha tıklarsam bakın siliniyor. Ama eğer bu tuşa basarsanız bakın sandalyeye koyuyorum. Bir daha tıklarsam üstüne bir sandalye daha koyuyor arkadaşlar. Olay bu. Hani onun üstüne koyabiliyorsunuz, onun üstüne koyabiliyorsunuz. Böyle sonsuza kadar gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bakın bu şekilde sonsuza kadar gidip inanılmaz şeyler yapabiliyorsunuz. Artık eşyaları üst üste koyabiliyoruz. Yani bakın kasa alalım mesela arkadaşlar. Kasaları şöyle üst üste koyalım bakalım. Bakın arkadaşlar bu şekilde kocaman bir kasa kulesi yapabilirim. Şöyle böyle yan yana da koyabilirim tabii ki. Başka şekilde de koyabilirim. Yani bu şekilde arkadaşlar inanılmaz garip şeyler yapılabilir artık. Böyle her tarafa kasa koydum mesela. Bakın arkadaşlar bunların hepsinin şeyini açayım mesela böyle. Bakın her tarafta kasa var arkadaşlar. Yani çok garip bir şey. Sonra bakın arkadaşlar buradan gelelim. Buradan ne yapalım? Şu evlerden bir tanesini alalım. Bakın bu evin üstüne böyle bir tane daha ev koyuyorum. Tamam mı? Şöyle bir dakika. Şunları bir kaldıralım arkadaşlar. Bakın böyle arkadaşlar üst üste bir sürü ev koyuyorum şimdi. Bakın üst üste bir sürü ev. Bir sürü bir sürü ev. Hatta bunun rengini de değiştirelim. Bakın bunu da değiştirebiliyoruz sonuçta. Bu da arkadaşlar ne olsun? Pembe olsun. Bakın pembe yaptık mesela. Bu şekilde rengarenk bir kule yapabiliriz kendimize. Sonra bakın kırmızıyı seçelim arkadaşlar. Şöyle kırmızı bir tane koyalım. Ama yetişemiyorum şu anda abi, yetişemiyorum. Şöyle bir tane daha koymam lazım. Hop koydum. Bakın böyle renkli renkli şeyler yapabiliriz. Bu şekilde böyle bir tane koyalım. Bu mavi olsun. Sonra arkadaşlar bir tane daha koyalım. Bu böyle kırmızı olsun. Sonra bir tane daha koyalım arkadaşlar. Bu şöyle sarı olsun. Bir tane daha koyalım hemen şöyle. Bu da yeşil olsun. Bakın bu şekilde bir kule yaptık mesela kendimize.
Bir şey diyeceğim, dışarıdan çok güzel duruyor.
Evet bakın çok tatlı. Bu arada bunlarla yapabileceğiniz şeyler sınırsız yani. Ben şu an aklıma gelen iyi şeyleri gösteriyorum. Bakın bu şekilde üst üste kocaman bina yaptık yani.
Bir şey diyeceğim, yapı kapışması yapalım mı senle?
O zaman küçük Emir ne yapalım biliyor musun? Senle ilk öncelikle şöyle sandalye koyarak bir uzaya çıkalım. Şunları bir silelim, sonra uzaya iki tane ev yapalım, tamam mı?
Olur, tamam olur.
Bakın arkadaşlar şöyle bir tane sandalye koyuyorum. Bu sandalyeleri üst üste koyarak başlayalım. Şimdi ilk öncelikle bir uzaya çıkmamız lazım. Bakalım ne kadar çıkabiliyoruz. Şöyle bir bakalım. Şöyle sandalyeleri patır kütür koyuyorum şu an. Bir yandan da tırmanıyorum böyle arkadaşlar. Bakın sandalyeleri böyle koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. Bir yandan da tırmanıyorum. Bakın böyle, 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 böyle tırmanıyoruz ve koyuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar pat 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 tırmanıyoruz. Bakın uzaya doğru çıkıyoruz arkadaşlar. En sonunda altımızdakileri silerek uzayda uçacağız. Videonun başında benim yaptığım şeyi yapacağız.
Hepsini sildim arkadaşlar. Şöyle tıklayalım ve bitti. Tamam. Acaba arkadaşlar burada araba çağırsam ne olur? Şöyle bir tane araba çağırayım bakalım çağırabiliyor muyuz? Şöyle bir deneyelim. Yok, otururken çağıramıyoruz arkadaşlar ya. Peki zemin falan koyabiliyor muyuz acaba? Altımıza bir şeyler koysak güzel olur. Aa, düştüm arkadaşlar yanlışlıkla. Of ya, yanlış yaptık. Bu arada bunun üstünde durabiliyor muymuşuz? Ya duramıyoruz ki arkadaşlar. Zaten üstünde durabildiğimiz bir şey yok. Gökyüzüne çıkmanın bir anlamı yok. Ama gökyüzünde yine de ev yapabiliriz. Bakın şöyle. Mesela küçük Emir'in koyduğu yere şöyle koyabiliyor muyum arkadaşlar? Bakalım şöyle bir yetişmeye çalışayım. Yetişemiyorum ki. Ha, koydum mesela arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde bina koydum oraya bir tane mesela.
Bak sence ben neredeyim? Tahmin et, saklandım.
Küçük Emir nereye gittin? Neredesin şu an? Göremiyorum ki seni.
Evin çatısına saklandım.
He, bakın arkadaşlar bu şekilde mesela gördüğünüz gibi böyle bir gizli bir ev yapabiliriz. Bu arada çok güzel tırmalıyor bakın, pat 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 çok güzel tırmalıyoruz. Şuna baksanıza. Acayip iyi gerçekten. Bu şekilde evlerle garip şeyler yapabiliriz. Şu evin rengini değiştirince nasıl oluyor? Bir bakalım arkadaşlar. Bakın bakın bunu da böyle değiştirebiliyoruz bu arada. Kırmızı yapalım mesela, full kırmızı olsun. Çok güzel ya. Yani artık arkadaşlar yapabileceğiniz şeyler bayağı sınırsız. Hani bakın buradaki dumanın rengini bile değişebiliyor olabiliriz diyecektim. Değişemiyormuşuz yani, o kadar da değilmiş. Başka bakın burada YouTube plaketleri var. Bunları değişebiliyor muyuz? Bunları da değişemiyoruz. Bunların rengi önemli çünkü arkadaşlar. Bakın ama bu kupayı değişebiliyoruz. Bakın kupayı kırmızı yaptım. Sonra şöyle mavi yapalım. İşte böyle daha açık bir mavi yapalım. Bu şekilde bunları değişebiliyoruz. Hatta kupayı şöyle gümüş bir şey de yapabilirim. Bakın gümüş bir tane kupa yaptım kendime. Sonra bal kabaklarını falan değişebiliyor muyuz? Bunları da değişebiliyoruz. Bakın gördüğünüz gibi böyle gri bir bal kabağı, mavi bir bal kabağı. Kardan adamımız var. Kardan adam değişiyor. Bir kardan adamı şöyle yeşil yapmak istiyorum. Bakın kardan adamın atkısının rengini değiştirebiliyoruz. Oha çok iyi. Bakın mavi. Bir kere şunların rengini değişebilmemiz çok iyi arkadaşlar. Bakın bunları böyle yan yana koyup bir sürü güzel şeyler yapabiliriz. Mesela arkadaşlar şöyle yapalım. Bunun rengini şöyle mavi yapalım. Sonra yanına bir tane daha koyalım. Bunun rengi kırmızı olsun. Sonra yanına bir tane daha koyalım. Bunun rengi sarı olsun. Yanına bir tane daha koyalım arkadaşlar. Bunun rengi de yeşil olsun. Mesela arkadaşlar 4 tane takım yaptık şu anda. Mesela bunlardan bir sürü koyup böyle arkadaşlar takım savaşları yapabiliriz. Böyle pat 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 savaşabiliriz mesela. Mesela küçük Emir sen yeşile geç, savaşalım seninle.
Geçtim hadi bakalım. Toa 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 toa.
Bu şekilde arkadaşlar mesela böyle savaşabiliyoruz. Gördüğünüz gibi böyle takımlı garip şeyler yapabilirsiniz. Yani artık tamamen hayal gücümüze kaldı arkadaşlar bunlar. Çünkü çok fazla şeyimiz var. Evcil hayvanların gelmesi de beni acayip mutlu etti. Şu uzaya koltuklarla çıkma olayı çok güzel bu arada. Başka da arkadaşlar gözüme çarpan bir şey var mı bilmiyorum. Bu güncelleme bu şekilde bir mobilya güncellemesiydi. Yani bu güncellemenin olayı buydu arkadaşlar. Bu şekilde bir güncelleme. Gerçekten güzel şeyler geldi bence. Çok güzel şeyler var. Ev gelmemesi falan üzdü ama arkadaşlar. O zaman bu videoda bu kadar olsun. Bir sonraki videoda, bir sonraki güncellemede görüşürüz diyorum sizlere ve bay bay.